Yüce Allah Maide suresi ayet 3, ben sizin dininizi kemale erdirdim diyor. Örnek verelim, hangi hayvanın eti helaldir? Bir erkek kaç eş alabilir? Helal olan evlilikler, mehir konuları, peygamberlerin hayatlarından kıssalar, hırsızlık yapanın cezası, kadın erkek zina cezası, kadın kadına lezbiyenlik cezası, erkek erkeğe cezası, hac ve ümre ibadetlerinin yapılışı, hangi aylarda olduğu, kurbanların ne zaman kesileceği, abdestin farzları, cünüp iken su bulamazsanız teyemmüm yapın diyor Rabbim. Her şeyi bize anlatmış. Miras konuları, namaz vakitleri, zekatın şartları, orucu neyin bozduğunu, imanın esasları, aile düzeni, dinde zorlama olmadığı, yani ne arıyorsanız hepsini diyor açıkladım diyor. Maide suresi ayet 3'te dışarıda hiçbir şey aramanıza gerek yok diyor Rabbim.